Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşcep'te banka kartı başvurusunun nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle e, İşcep'e giriş yapmanız gerekiyor. İşcep'e giriş yapıyorsunuz. Bakın burada zaten banka kartları yer almakta. E, İşcep'e giriş yapıyorsunuz. Buradan e, ortadaki üç çizgili butonu tıklıyorsunuz. Buna kartlar sekmesine tıklayın. Yeni kart başvurusu yap butonunu tıklayın. Yeni kart başvurusu yap butonunu tıkladığınızda buradan e, siz kendiniz e, hangi karttan başvurunuzu yapacağınızı seçiyorsunuz. Yani burada banka kartı bölümüne gelip banka kartında hangi banka kartı, mesela bu banka bankamatik kartı görüyorsunuz. Buna başvurunuzu kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. İşcep'in kartlarım yeni kart e, başvurusu butonuna tıklayarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.